Baho Reis ailesi, yeni videodan selamünaleyküm kardeşlerim. Bugün yepyeni videoda karşınızdayım gençler. Bugün oyuna gelen güncellemeler ranklar sıfırlandı biliyorsunuz. Her sezon çektiğimiz gibi üç ayda bir olan serimiz yedi farklı hesaptan rank, şey, rank ödülleri açılımı diye serimiz var biliyorsunuz. Bu altıncı olacak yanlış hatırlamıyorsam. Ee, yine iki tane elit, dört tane usta, bir tane de efsane hesaptan açılım yapacağız. Toplam yedi hesap yapıyor dediğim gibi. Oyuna beş yüz seksen beş megabaytlık güncelleme gelmiş ve bir kırk beş yaması da gelmiş oyuna. Onun incelemesi de başka bir bölümde gelebilir gençler. Ödülleri merak edenler için iyi seyirler diliyorum reislerim. Reislerim ilk Mehmet Emin kardeşimin hesabındayım. Bize güvenip verdiği için teşekkür ederim kardeşimize. Ee, şöyle sunucu on bire gidelim. Bakalım ödülleri almış mı almamış mı hesaplara daha yeni giriyorum. Umarım kimse girmemiştir. Kardeşime de zarlı özel teklif gelmiş. Bunlar elit ödül dediğim gibi Kefren piramidi kasası beş tane veriyor. iki tane kral deste veriyor. Kısa bir açılım olacak zaten her hesapta. Bir tane bir adet de takma isim değiştirici, bunu isteyenler oluyordu. Herkes güle güle kullansın ihtiyacı olanlar. Çünkü Zayla aldığı zaman on bin Zaya falan geliyordu değişmediyse. Kefrenleri açalım abicim. yüz elli materyal geldi Mehmet kardeşime. beş bin X P attı. on bin Z P attı. Ödüller bir tık yetersiz üç aya göre. Zaten sonradan önceden daha kötüydü. Sonradan şikayet üzerine değiştirildi ödüller. Piramit kasası falan eklendi. Sonradan da elit desteği eklendi. Sınırsız Elena kar eldiveni, bak bu güzel. Valla karakterler baş karakterlere gelince güzel oluyor. Hayırlı olsun Mehmet kardeşim. Zeynep Yılmaz'a da geldi. Güzel. Sonuncudan da bir tane daha Zeynep Yılmaz verdi. <laughs> Eldivenlerde iade yok galiba. Kardeşimin rankı kaça düşmüş? yüzde on ikiye. Büyük ihtimal elit yüzde on iki idi. Çünkü yüzde yüz siliyor. Kral desteği de şöyle şansını açalım hemen. Leon Brevandetta attı. <laughs> Kukri'ye altın desen attı. Değişik kırk yıl düşürsek aklımıza gelmez anasını satayım. M dokuz yüz ikiye Quantum attı. Şuradan ver bir Quantum Plus kardeşime. Elit bile atmadı kardeşim. M P T yetmiş altı Galaktik desen. A K üç Terminator Refleks attı. <coughs> Diğer hesaba geçmeden hemen şöyle diğer son ödüllerine de bakalım. <coughs> Reislerim seri bir şekilde. Ondan sonra bırakmayalım. Şuraya hemen yüklense. Bir dahaki son ödüllerine ne veriyor abicim? Bahar rekabet el-, aa, fırsat sandıklarına falan dönmüş. Bunun içinde ne var? E, tahmin edemiyorum şu an reislerim. Bunu da görmüş olduk. Ben hemen diğer hesaba geçip geliyorum. Şimdi kendi yan hesabıma geçtim. Canlı yayınlarda son üç yayınımızda oynadığımız hesap. E, zaten üç dört tane video çektiğim bir hesaptı bu. E, bunda rankını kasmaya çalışmıştık biliyorsunuz. Bu da elmasa düşürüldü. Bu da elite ikinci hesap. Şimdi sonucu sekize gidelim. Aynı ödüller az öncekiyle. O yüzden direkt çarpıya basıyorum abi. He maşallah hesaba da özel teklif gelmiş yine. Ee, eldivenden başlamak istiyordum. Reislerim buna da Elena, Zeynep falan atarsa on numara olur. Mehmet'e iki tane gelmişti. Bize Demirerez attı. Kötü abicim. Ama ödüller bana bir tık yetersiz geldi. Çünkü diğer sezonlarda şeyler vardı. Desen serisi falan geliyordu ya. Festival boyut falan. Mama'ydı falan. Onlar bayağı iyi oluyordu abicim. Şöyle kefrenleri de açalım. Birimize sınırsız gelse on numara olur ama sanmıyorum. Geçen de kasa açımı yapmıştık. Aramızda o şanslı varsa helal olsun. beş yüz materyal attı.
Çok seri seri diğer hesaplara geçeceğiz gençler. Ustan ödülü bir tık daha fazla. Buradan da hiçbir şey gelmedi. üç ay karşılığını aldık. Şu an bir şey almadık. E, elit de atmıyor içinden. Fatih'e kuantum attı. Aha bir tane elit attı. Ver şuradan güzel bir Quantum Plus. M doksan üç R Razer gizleyici attı. Reislerin bu hesabı kaça düşürmüş? yüzde otuz sekiz elmasa düşmüş. Demek ki elit yüzde otuz sekize bırakmışız bunu da. Çok kısa açılım oluyor farkındayım ama ödüller yetersiz dediğim gibi gençler. Hemen diğer hesaba geçip geliyorum. Ustadan devam edeceğiz. Ramo kardeşimin hesabındayım. Ramo kardeşimin yayınlarımıza sık gelen kardeşim her seride oluyor genelde. Şöyle sunucu yediye gidelim Ramo'nun şahsına. Bu ustaydı. Ee, ustan ödüllerine bir bakalım. sekiz tane <clears throat> Keops piramidi verdi. Diğerinde Kefren veriyordu. E, Elite'de iki tane kral veriyordu. Ustaya üç tane veriyor. Eldivende üçe dört veriyor abicim. Takma ad değiştirici sabit. E, efsane ödülleri bir tık yüksek kasa olarak. Şöyle Ramon'un şansına da umarım bir e, ana karakterleri falan gelir derken Elena'ya eldiven geldi. Güzel. Alonso Vargas geldi. Rosa Battaglia geldi. Bunu da geç abi. Sonuncudan da Yunus Şanlı geliyor. Keops'ları patlatalım. Bir adet üç yüz elli materyal. yirmi bin Z P. Umarım elit karttan güzel bir şey gelir kardeşime. on iki yıldız yaramaz. beş yüz materyal. iki yüz elli materyal. Çok kötü, sürekli materyal atıyor. üç ayın karşılığından <laughs> bahsediyoruz reislerim. yirmi beş bin Z P. Sonucunda da yirmi beş bin X P geliyor. Sonra üç tane destemiz kaldı gençler. Seni kaça düşürmüş Ramo? yüzde sıfır tam sınırda bırakmışsın benim gibi. İlkinden yine cortladık reisler. Fatih'e Kuantum attı. M P T yetmiş altı bin dokuz yüz yedi Fenerbahçe'de sen o fena değil. iki tane elit var. Umarım güzel bir şey gelir. M P T yetmiş altı Çanakkale Refleks Mehmetçik Bro siyah. Siyah refleks attı. P doksan altın desen. Yok abi iyi gitmiyor niyeyse. Bir tane elit var sonunda. Diğer açmalar bir tık daha <laughs> şey, e, zevkliydi. Dediğim gibi o da desen olayından kaynaklı. E, garantili falan da ya bir de üç tane dört tane beş tane falan veriyordu. Bu cidden yetersiz kalmış abi. Umarım diğer sonlardaki o gördüğümüz setler daha farklı olur reislerim. üç ay karşılığında şu an hiçbir şey olmadı <laughs> kimseye. İşin gerçeği. Hemen diğer hesaba geçip geliyorum. Şimdi de Serkan kardeşim hesabına geçtim. Dün videosunu çektiğim kardeşin hesabı. Gördüğünüz zaten onu da. Şöyle sonucu on beşe gidelim Serkan'ın şansına. Ben güzel bir şey geleceğine pek inanamadım abi. Kaç? beş hesaba yok. dört hesaba girdik. üç tane kaldı geriye veya beş tane girmiş olabiliriz. Keops sekiz tane veriyordu. Hemen açalım şunları. yirmi beş bin Z P kardeşim giriş yapmış oyuna bu arada. Ama ödülleri ellememiş. yirmi bin Z P attı. iki yüz materyal attı. E, onda bırakacağız burayı. Yok dokuzdan bırakacağız. on beş yıldız. İki, abi ne kadar materyal harbiden. En iyi kasa diye geçiyor bir de şu an ya. iki yüz elli materyal. Sonuncudan da iki yüz, oha yani. Vallahi oha ya. Adama gına geliyor var ya kardeşim. Buradan eldiven kasasına da bakalım hemen. Recep Arslan ana karakter yeter bir tane abicim. Edward Mor attı.
Ivan Vasilyev kara eldiveni attı. Sonuncudan da Alonso Vargas geliyor. Hemen D S'lere dönelim. İlk defa bir açılımdan keyif alamadım gençler. Çünkü cidden oranlar ayrı kötü, şey ayrı kötü. Ödüller ayrı kötü. Bir takma ad değiştirici insanlar arası ama bizim hesapta da sonunda geldi. Şimdi pastan falan da veriyor. <clears throat> on beş tane oldu. Tek taraflı düşünülmemesi lazım ya. <clears throat> Bak ikinciden de bir ıska. Sonuncudan da geldi abicim. üç tane elit yan yana sıralandı. <laughs> Groza Çanakkale Refleks, F N F L Razer Refleks, A K kırk yedi Çanakkale Kill Sayacı attı. Gençler seni kaça düşürmüş kardeşim? Ustaydı bu kardeş de. Elmasa düşürmüş galiba, maç girmiş. Hemen diğer son iki hesap kaldı galiba. Hemen geliyorum reislerim. Selim şimdi de Samet kardeşimin hesabındayım. Samet kardeşim de her seride bulunuyordu genelde. Ee, Samet kardeşim de usta bitirdi. sekiz tane Keops, üç tane kral. Yine az önceki açtığımız usta ödülleriyle aynı. Seni kaça düşürmüş Samet'e? <laughs> yüzde sıfır. Ramado yüzde sıfırdı. Benimki de öyle. Birazdan göreceğiz. Usta sıfırda herkes saldı. Aslında ödülleri görünce de rankın pek bir önemi oldu, olmadığını görüyoruz gençler. Ödüller değişir mi bilmiyorum. E, Keops sekiz tane verdiydi galiba. Umarım fazladan açmayız Samet o. E, kar eldiveni nerede? Sende de maşallah bayağı kasa var. Heh. İlk koleksiyon yapmışsın. Sınırsız Eşref dayı ka-, kar eldiveni geldi. Kardeşime ver bir Elena Zeynep Yılmaz falan. Şahin Kılıç kötü geldi. Bir Şahin Kılıç daha attı. Cumali Koçovalı hiç baş karaktere gelmedi. Samet onun şanslılığı devam ediyor diyormuş. Keopsan nerede abi? Ya da krallar yok. Keops'u açalım önce. on bin Z P dedi. otuz yıldız. elli bin Z P. Yine Samet Z P'sini konuşturuyor. iki yüz elli materyal. üç tane açtık. Fazladan açmayak adamın. on bin X P dört yaptı. Bir on bin Z P daha beş. iki yüz materyal altı. Son iki kasa. iki yüz elli materyal. Sonuncudan da üç yüz elli materyal geliyor. Gençler şu kasanın fiyatına baktığın zaman bin beş yüz doksan zaten söylemekten yoruldum. İçinden sürekli hepimize taban materyal atıyor. Ve biz üç ay kasıyoruz bunu. Haksız mıyım ya? <clears throat> Vallahi yazık. Bari şuradan kardeşime güzel bir şey ver. A U K üç Razer Kill sayacı, Glock on sekize Red Skull, M P T'ye Fenerbahçe desen attı. Buradan fena gelmedi. Bir elit daha var sonunda. A W P siyah siyah alev değiştirici attı. Kral desteği de patlattım abi. Vallahi herkes şanssız sanırım. Daha hiç güzel bir şey görmedik gençler. E, spreye bakmadık. Sprey var mı burada? Eğer göremezsem hemen geçeceğim.
Gel sprey çok da önemli değil ama sanki verilmemiş mi? Sonradan mı verilecek bilmiyorum. Ya da altlarda mı? Vallahi ben göremedim gençler. Hemen diğer hesaba geçip geliyorum reislerim. Derim şimdi geldik en şanslı hesaba. Her sezon zaten benimkinin şansı konuşuyor da bu sezon benim de hiç beklentim yok. Vallahi benim rankım da yüzde sıfıra düştü. Ben de yüzde sıfır yapıp Usa'da kaçmıştım biliyorsunuz yayında. Sonra diğer hesaba geçmiştik. Ben sunucu ikiye gitmek istiyorum abicim. Ödüllerimiz geldi. Önce hemen eldivenden başlayalım aga. Sınırsız kar eldiven kasası. Pierre Juliet kar eldiveni attı. Zaten yayınlarda kendi hesabımla oynamayı özledim. Artık yayın açarsak oynarız gençler. Alonso Vargas attı. Bir tane Zeynep Yılmaz veya Elena alabilir miyim oradan abicim? Bir tane daha varmış. Recep Arslan bana da çok kötü geldi reisler. Ee, kasalara geldiğimizde Keops'u patlattım. yirmi bin X P efsane ödüllerini de göreceğiz. Bundan sonra sonra hesap kaldı. on iki yıldız attı. Yaramıyor. beş yüz materyal. Materyal kimsenin peşini bırakmadı. yirmi beş bin zula parası. Benim Z P de bitmiş hesapta. on bin X P. on bin Z P. <laughs> on bin X P bu kadar taban olamazsın ya. on iki yıldız attı. Vallahi çok kötü abi ya. Oo, bende bayağı deste var. Eliti görebilirsek buradan. Şey kralı. Neredesin lan? Gözümden kaçtı az önce. Heh, üç tane. Buradan bir Quantum Plus'a hepimizin gönlü olur abi. A V P Yakut desen Auga Red School geldi. Yine şansımızı konuşturduk. Aga bunu Auga çıkartamamıştım ben. Vallahi iyi oldu, hatta deste falan da açmıştık hatırlıyorsanız. En azından buradan yırttık kardeşim be. Ver şu efsanelerden bir şey. Yine en şanslı kendimi hissediyorum. Aha iki elit attı. Lan Quantum Plus istedik, onu da verdin de kardeşim bak yine bana oynadın ama G üç nedir be mübarek. Ama oynayacağım lan seninle. Sözüm olsun oynayacağım canlı yayında. <clears throat> Mekatronik özelleştirmesiyle. Groza'da Çanakkale refleks attı reislerim. Son efsane hesaba gidiyorum. Bir de küçük markete falan göz atacağım. Hemen geliyorum. Son e, hesap girdiğim gibi gençler. Da Yaşar kardeşimin hesabına girdik. Efsaneden sen nasıl Elit altmış bire düştün mübarek. Şöyle sonucu aha ikiye gidelim. Benim uğurlu sonucum burası biliyorsunuz. Yaşar giriş yapmış herhalde oyuna. Aynen Yaşar da girmiş abi. Ama ödülleri ellememiş eyvallah. Hepsi burada duruyor. Oo, buna altı tane sınırsız kara eldiven kası, on beş tane Chaos vermiş. Bu biraz daha gözümüze dolu geldi. Elit kart kaç tane? dört tane de elit kart vermiş Kral Deste. Eldivenleri açalım abi. Tabii şansı daha yüksek. David King verdi birincide. Azat Kara ama yani şu ödülleri görünce efsaneye kasmak için bayağı zaman harcamanız gerekiyor. Özellikle ekibinizin olması gerekiyor. Yaşar'a bahtsız bedevi zaten. Kasada bir şey <laughs> geleceğini düşünmüyorum ben. Şanssızsın Yaşar'cığım sen de. Samet'te da bir şanssızlık var hep. Ee, Keops'u da patlatalım reisler. yirmi beş bin Z P attı.
on bin X P. iki yüz elli materyal yine zayi çekmiş, duramamış. Bak yine abi şu materyalleri görünce sinirim oynuyor artık. Hayda. on bin Z P. on yıldız. on beş yıldız, ne kimseye bir sınırsız bir şey çıkartabildik. Ne de böyle A O diyebileceğimiz bir elli bin X P bile görmedik kimsede. Ne diyeyim aga. İnsanın kasası şu an ben mesela diğer sonra kasım gelmedi. Denerim ama keyfi kasarsam kasarım. Ödül için kasılır mı tartışılır. Hatta tartışmaya bile açık konu değil de. Sizin bileceğiniz aga. iki yüz otuz sekiz bin Z P N oldu. Buradan sana ne gelebilir? Quantum Plus gelebilir sana da. Glock on sekiz siyah siyah refleks attı. A K kırk yedi Çanakkale desen attı. Unutmazsam markete gireceğim kapatmadan. Bir tane daha elit gördük. Mehmetçik attı abicim. <laughs> Sen bundan sonra Mehmetçik yaşar. Ne Mehmetçik sevdasıymış lan bu? Kar doksan sekiz siyah anahtarlık F N F Pro e, elit geliyor da gelecek de desen gelecek de oho ölme eşya ölme. Tamamen çok ciddi bir şans lazım aga. E, altıncı veya yedinci bölümde bu dediğim gibi gördüğüm en kötü rank sezon ödülleriydi desem yeridir valla. Markete e, şey kartlara yeni bombalar eklem. Oha bu fiyatlar ne aga? <laughs> altı F dört zamanı gelmiş galiba. Ustura altıgen desen. Lan bunlar ne? Exo mor mavi. Exo'yu kimse almaz aga. Karambit alınır. Ben vermem bu fiyata. <clears throat> İkili bomba. Burada tek vereceğim şey sizce ne? İkili C beş olur. Baboş. O da tek seferlik. Derin gölge falan bak bu bunun C beş olsaydı deneyebilirdim. Ben siyah severim biliyorsunuz aga. İkili C beşi de beklerdim ben buna. Portakal da bak bunlar çok fesatlıktır onu da söyleyeyim. <laughs> Şunlar hadi neyse de <laughs> bu biraz olmamış. Neyse neyse buraya kadar gelen teşekkür ediyorum. Ee, diğer güncellemede daha detaylı bakarız. Başka şeyler de vardı yanlış hatırlamıyorsam. Bir yayında falan konuşuruz onu. Veren herkese teşekkür ederim. Allah'a emanet olun. Hoşçakalın reisler. <clears throat>